Soru. Yeni defnedilen bir mezarın, başka bir ölüyü defnetmek için ne kadar süre sonra açılmasına dinen izin verilir? Cevap. Bir mezarın içindeki ilk beden tamamen çürüyüp toprağa karışmadan önce başka bir ölüyü defnetmek için açılması caiz değildir, çünkü bu durum ölüye saygısızlık anlamına gelir. İslam'da ölünün saygısı dirinin saygısı gibidir. Eğer cesedin tamamen yok olduğu ve toprak haline geldiği kesin olarak anlaşılırsa, aynı mezara yeniden defin yapılabilir. Bu süre genellikle yıllar sonra mümkün olur ve toprağın yapısına göre değişiklik gösterir. Kur'an-ı Kerim'den delil. Yüce Allah buyuruyor ki, sonra onu öldürdü ve kabre koydurdu. Abese Suresi 21. Ayet. Yani Allah insanı defnedilmekle onurlandırmıştır, bedeninin kabirde korunmasını emretmiştir. Bu sebeple şer'i bir mazeret olmaksızın mezarın açılması caiz değildir. Sünnetten delil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ölünün kemiğini kırmak, diriyken kırmak gibidir. Ebu Davud ve İbn Maceh rivayeti. Bu hadis, ölünün de tıpkı diriler gibi saygı görmesi ve zarar verilmemesi gerektiğini açıkça göstermektedir. Dolayısıyla mezar ancak ceset tamamen yok olduktan sonra veya geçerli bir şer'i sebep varsa açılabilir.